Sevgili dinleyicilerimiz, Başrolde Kadınlar'da bu hafta şef piyanist Ebrar Tekin bizimle birlikte. Ebrar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Stüdyomuzdayız. Güzel bir sohbet edeceğiz ve sizden o güzel eserleri de dinleteceğiz dinleyicilerimize. Ama öncesinde Ebrar Tekin'i tanımak istiyoruz. Müzik yolculuğu nasıl başladı?
Tabii. Ben beş yaşında baleyle aslında müziğe başladım. dokuz on yaşlarımda piyano çalmaya başladım. Ardından İstanbul Teknik Üniversitesi Güzel Sanatlar Lisesi'nde bunun yanında kanun eğitimi de aldım. Lise ikide solfej, eser analizi ve temel şeflik eğitimi konularında Elif Karabiber ile beraber çalıştık. Lise sonuncu sınıfta Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı'nın kıymetli hocası Hasan Uçarsu'nun armoni derslerine katıldım. Ee, üniversite sınavları zamanı da e, Maltepe Üniversitesi Konservatuvarı'na birincilikle girdim. Burada eğitimime çok değerli mentorum Serdar Yalçın ve Turgay Erdener hocamla devam ediyoruz eğitimi.
Eğitim hayatınız devam ediyor ama biraz daha biz bu eğitim hayatınızı detaylandıracağız Ebrar Tekin. Yani sizin müzikal yolculuğunuzda büyük dokunuşları olan eğitmenleri de yakından tanımak istiyoruz.
<laughs> En başta lise yıllarımda Mustafa Çorak, kendisi benim teori öğretmenimdi. Ve düştüğümde kalktığımda her daim yanımda olan bir öğretmenimdi. Onun aracılığıyla Erhan Torlular ile Mimar Sinan'da görüşme şansı yakalamıştım ilk on beş yaşımdayken. Ve böylelikle şeflik bölümü hakkında daha fazla bilgi sahibi olmuştum. Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı'nın lise yıllarındaki orkestralarına katılmıştım, provalara. Bu şekilde mesleğimi aslında yakından görme şansım olmuştu. İkinci olarak da Serdar Yalçın. Şeflik anlamında partisyon okuma, eser analizi, her şeyimle aslında tüm eğitimim Serdar Yalçın'a bağlı. Bunların yanında da Turgay Erdener ile kontrpuan, füg, armoni dersleri alıyorum. Besteciliğe de bakıyoruz beraber. Serdar Hocam ile şu anda Carmen çalışıyoruz. Ben opera şefliği istiyorum aslında. Serdar Hocam da İstanbul Opera Balesi'nin şefi. Daha yirmi yaşındayım. Üçüncü sınıfım. Şu ana kadar dört ayrı opera inceledik beraber. Hala da eğitimimiz devam ediyor.
Sohbetimize şimdi kısa bir ara veriyoruz. Beethoven'ın birinci senfonisinden birinci bölümü dinleyeceğiz. Bugün Başrolde Kadınlar'da üç bölümü de dinleyecek dinleyicilerimiz. Bunu söyleyelim. bir, iki ve üçüncü bölüm bize neler anlatıyor?
Beethoven'ın birinci senfonisinin özellikle orkestra şefliği eğitiminde çok önemli bir değeri vardır. Çünkü bir nevi bu bizim tabiri caizse etüt kitabımızdır. Bize ilk öğretilen senfonilerden biridir Beethoven'ın birinci senfoni. Bizim bu konserimizde de biz bir masterclass konseri gerçekleştirdik ve sekiz ayrı şef olarak Beethoven'ın senfonilerini yönettik. İnanılmaz değerliydi. Artun Hoynik ile beraber çalışmıştık. Burada Ankara'da çalışmıştık beraber. Benim için inanılmaz bir deneyimdi. Çünkü sekiz farklı şef, sekiz farklı bakış açısı, sekiz farklı yorum. Çok güzel bir deneyimdi.
Burada orkestra şefi sizsiniz. İcra edenler kimler?
Başkent Oda Orkestrası.
Sevgili dinleyicilerimiz, şef piyanist Ebrar Tekin yönetiminde Beethoven'ın birinci Senfonisi'nden birinci bölümü dinliyoruz. Şef piyanist Ebrar Tekin yönetiminde Beethoven'ın birinci Senfonisi'nden birinci bölüme kulak verdik ve sohbetimize devam ediyoruz sevgili dinleyicilerimiz. Şimdi elbette ülkemizde kadın şefler çok az sayıda, bunu söyleyebiliriz. Belki daha da artması gerekiyor. Bunu da söylemek lazım ama şef olmaya nasıl karar verdiniz? Bunu da merak ediyoruz.
Tabii. Şef olmamın aslında çok uzun bir hikayesi var. Bu çok uzun bir içsel yolculuktu benim için. Çünkü ben yıllarca piyanist olmak istedim. Hep bu hayalle uyudum uyandım. Ancak zamanla müziğe olan tutkum öyle büyüdü ki sanki piyano sınırlarından çıkmak istedi. Bu tutkum daha güçlü bir ifade aracı bulmak istedi. Piyano başında beste yapıyordum ama sanki ellerim <laughs> yetmiyordu. Daha fazlasını istiyordum daima. Henüz on dört yaşındaydım. Ee, bir konçerto izlerken odağımın hep şefte olduğunu fark ettim. Gerçekten <laughs> aslında işte o an ben şef olmak istiyorum dedim.
Peki şimdi ise Beethoven'ın birinci Senfonisi'nden ikinci bölümü dinleyelim. Yine Başkent Oda Orkestrası icra ediyor, öyle mi?
Evet.
Hep birlikte dinliyoruz sevgili dinleyicilerimiz. Şef piyanist Ebrar Tekin yönetiminde Beethoven'ın birinci Senfonisi'nden ikinci bölüm. Şef piyanist Ebrar Tekin yönetiminde Beethoven'ın birinci Senfonisi'nden ikinci bölümü dinledik sevgili dinleyicilerimiz. Başrolde kadınlarda bugün konuğumuz Ebrar Tekin bize kadınların klasik müzikteki varoluşuyla ilgili yorumlarını anlatacak şimdi. Ve elbette kadın şeflerin ülkemizde varoluşu, ileriyi nasıl görüyorsunuz?
En başta kesinlikle kadın şef veya erkek şef gibi bir kavram benim için yok. Müzisyen. Çünkü e, müzik evrensel bir dil ve ben inanıyorum ki müzisyenlikteki cinsiyet ayrımı aslında müziğin esas amacına ters düşer. Tabii ki tarihsel olarak klasik müzik sahnesi genellikle erkek egemenliğinde bir alan olarak kabul edildi. Ancak zaman içinde birçok yetenekli besteci, müzisyen, bunlara örneğin en başta Clara Schumann, Fanny Mendelssohn olmak üzere bununla çok mücadele etti. Ve bugün de tabii ki inanılmaz bir kadın şef artışı, kadın müzisyen artışı var. Bence kadınların klasik müzikteki görünürlüğü de müziğin kendi evrenselliğiyle birleştiğinde gerçek anlamını bulacaktır.
Ve şimdi ise bu kez Beethoven'ın birinci Senfonisi'nden üçüncü bölümünü dinleyeceğiz. Ve yine Başkent Oda Orkestrası icra ediyor sevgili dinleyicilerimiz. Şef piyanist Ebrar Tekin yönetiminde Beethoven'ın birinci Senfonisi'nden üçüncü bölüm.
Şef, piyanist Ebrar Tekin yönetiminde Beethoven'ın birinci Senfonisi'nden üçüncü bölümü dinledik sevgili dinleyicilerimiz. Başrolde kadınların yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kendisi de genç bir sanatçı aslında Ebrar Tekin ama genç müzisyenlere, belki de şef olmak isteyenlere ne tür tavsiyeleri olacak merak ediyoruz.
Öncelikle orkestra şefliği için, müzikler her alan için geçerli bence bu arada. Çok okumak, çok dinlemek, çok çalışmak lazım. Öncelikle buna değinirim. Pratik yapmanın yanında bir şefin tekniksel becerilerin yanında tabiri caizse inanılmaz bir sinir sistemi, <laughs> inanılmaz bir empati yeteneği, liderliği, insanlarla iletişim kurmak çok önemli bir iş. Öncelikle bu bence şeflerin olmazsa olmazı. Buna değinmek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizi T R T Ankara Radyosu'nda ağırladık. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun davetiniz için. Hoşça kalın.
Başrolde kadınlarımızın olduğu bu programda haftaya aynı gün ve saatte sizlerle olacağız. Program yapımcımız Zeliha Tekin Şahin, spikeriniz ben Sinem Yıldırım Yalçın. Mutlu bir hafta ve başarı dolu hikayelerde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Başrolde Kadınlar.